Merhabalar dostlar, Age of History 2 Komünist Belçika serimizin 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölümde Nazi ve Fransa'nın birbirleriyle barışmasının bir fırsat olarak bilip Fransa'nın bütün topraklarını kendimize katmayı başarmıştık. Aynı zamanda Fransız Lübnan mandasını tamamen kendimize almıştık. Bu bölümdeki esas hedeflerimden biri Türkiye'yi tamamen yok etmek olacak. Hem Sovyetlerle olan sınırımız birbirine yakınlaşacak, hem de artık İtalya ile ikinci bir sınır kuracağız. Ve bu da İtalya ile gireceğimiz savaşta çift yönlü saldırmamızı sağlayacak. Şimdi Tunus bizimle ilişkilerini geliştirmiş. Teşekkür ediyoruz ona. Biz de onunla ilişkilerimizi geliştirelim. Şimdi bunu bence ekonomi büyümesini 20'leyelim. En mantıklı hareket oydu. Buralar Grönland'ın değil mi? Grönland'ın eyaletine göre ekonomisi o kadar kötü ki abi. Ona saldıralım diyordum bir an. Oo, Amerika taraflarında ne oluyor öyle? Oo. Aa oğlum Kanada. Of oğlum, Kanada ile Meksika bir Amerika'ya giriyorlar. Amerika GG. Londra'yı düşürmüşler zaten. Yok bir dakika, Londra değil lan bura. Washington bura, ne alaka? Londra nereden çıktı? Aslında Birleşik Krallığa mı saldırsak? Türkiye'yi boş verip. Bunun da çok vasalı var abi. Mesela British Malaya var. Britanya Hindistan'ı, oh. Britanya Hindistan'ı tek başınaymış, okey. Bence bir ekonomimizi yükseltelim önce. Aha. Sovyetler. Sovyetler Nazilere saldırıyor. İttifakımız Nazi'ye saldırıyor. Abi ben şu arkadaşa bir geçiş izni vereyim hemen. Askeri erişim 40 turluk ver. Aynen öyle. Bu arada bu arkadaşla ilişkilerimizi geliştirsek iyi olacak yalnız. Hiç iyi durumda değil ilişkilerimiz. Düşmüş galiba ilişkilerimiz adamla. Sovyetlerle ilişkilerimizin iyi olması lazım. Sovyetler yine girdiler. Yo, bu Birleşik Krallık.
Nazilerin toprağında yağma yapıyorlar. Bir dakika, bir dakika. Bunlardan hangisini desteklemek daha mantıklı? Çekoslovakya'yı desteklemek daha mantıklı. Bekle abi, bekle. Oğlum çok iyi oldu bak bu. Full Çekoslovakya'yı destekleyeceğiz. Full. Hemen Asileri destekle. Çekoslovakya destekle. İkinciye destekleyemedik. Japonya'da geldi Nazi'ye. Bir daha Asileri destekliyorum, Çekoslovakya'yı. Çekoslovakya'yı çok destekledik. Abi bunun yanına bence Güney Afrika Birliği'ni de şey yapalım, destekleyelim. Onların da sayısı fazla gördüğünüz üzere zaten. Bunları da destekleyelim. Nerede lan? Heh, ben de diyorum Asileri destekle nereye gitti? Son kez Güney Afrika Birliği'ni destekledik. Çekoslovakya'yı desteklemeye devam edeceğim. Hadi bir isyan çıksın. Tam bu savaşın ortasında bir... Türkiye, bir şey soracağım. Sen beni dinliyor musun? Da oğlum ben Türkiye'ye savaş ilan etme hedefini başta söyledim. Vazgeçtim sonra ondan kanka yani. Niye böyle yapıyorsun? Ya Türkiye, vallahi yaptığın ayıptır, günahtır, yazıktır ya. Yazık kafana. Bir de yağma yapıyor ya. Sanki topraklar böyle ahım şahım topraklar ya. Ekonomileri böyle 5000 10 binlik topraklar ya. Vallahi atam. Niye böyle yapıyorsunuz? Yarısı buna, yarısı buna. Çoğu buna, azı buna. Aynen aynen, yağma yapmaya devam et sen. Yap yap yağma yap yap. Yap yap, hiç sıkıntı yok. Allah belanı versin senin. Yap sen yağma yap. Ben şimdi sana ne yapacağımı biliyorum, bekle. Aldın orayı. Ne oldu şimdi? O orduyu böldüğün için burayı alamadın zaten. Ben orayı geri aldım. Bu savaş böyle uzayıp gidecek. İkimiz de galip olamayacağız. Bunu o kadar net biliyorum ki. Şuraya en yakın gidebilecek alan bu. Bu buraya, bu da buraya. Biraz hızlı giderse o ordu gitti ama tamam. Önce bir itme işlemlerimiz olsun.
İttim ittim ittim. Etçik ordu. Etçik ordu. Etçik ordu. Tamam. Kesinlikle bu orduyla Türkiye'yi alabiliriz arkadaşlar. Değil mi? Kesinlikle Türkiye'yi alabiliriz ya. Türkiye zaten yani nedir oğlum Türkiye? Küçücük devlet değil mi? Yalnız girmeye başladık. Hiç hayra alamet değil bu. Girmeye başladık adamlara. İter ya birazdan. Çok sürmez, iter birazdan. İter değil mi? Yani çok sürmez herhalde. Değil mi? Türkiye. Uyuyor musun oğlum, ne yapıyorsun? Çok sürmez abi, iter iter. İter. Türkiye net iter. Bu ordu ona yani vız gelir tırıs gider. Yalnız itemiyor. <laughs> Türkiye ne yapıyor? Oğlum Türkiye itemiyor beni. Türkiye. Kanka kendine gel. Oğlum Türkiye'yi yeniyoruz lan. Lan. Lan Türkiye'yi yeniyoruz. Ana. Allah şaka maka Türkiye'yi yeniyoruz ha. Başkentinin sınırlarına dayanmışız zaten. Girdik başkentine de. Yendik Türkiye'yi oğlum. Oğlum o kadar moral verdik Türkiye'ye çok sürmez itmesi bizi diye. Yendik lan adamları. Hepsini de alabiliyoruz. Ana. Oğlum bu kadar kolay olmaması lazımdı lan bunun. Abi Türkiye İtalya ile yaptığı savaşta çok güçsüz düşmüş yalnız. Yani bize bu kadar kolay yenilmezdi normalde Türkiye abi. İçimizden geçerdi normalde Türkiye bizim. Ama biz onun içinden geçtik. Vay be. Abi bir şey diyeceğim. Yunanistan barışsa var ya İtalya'yla. Bu topraklar da Yunanistan'a kalsa. Oy. Anadolu'da tam bir Belçika hakimiyeti kurabiliriz.
Gözünü seveyim barış. Lütfen barış. Barışın oğlum. Kardeş kardeşe küsmez oğlum. Siz Roma İmparatorluğu'ndan kopmuş devletlersiniz, yapmayın. Estonya mı? Onu tek başına yersin sen Sovyet. Yedin. Yemiyor. Şu toprağını almıyor. Alsana oğlum orayı, mal mısın? Evet, İtalya comeback atacak sanırım. Aa, atmadı lan. Atamadı daha doğrusu. Mesaj bir cevap gerektiriyor. Kim? Fas. Kim? Surinam. Fas ciddi misin kanka ya? Fas saçmalama istiyorsan ya. Bak. Heh. İtalya'ya askeri erişim. Hadi kabul edelim hadi. Hadi verelim. Yunanistan barışır mısınız kanka? Lütfen barışın bak. Çok ihtiyacım var. Barışın. Abi Nazi Sovyetleri bir içsin, ben yapacağımı biliyorum Nazilere. Yunanistan. Oğlum alt tarafı bir Yunanistan lan, o ne yaptınız? Oha oğlum, İtalya Yunanistan'ı tek başına aldı lan. Pardon, Yunanistan İtalya'yı tek başına aldı oğlum. O ne lan, eksi yiyoruz? Niye eksi yiyoruz biz şimdi? Asimilasyonları yaptım. Asimilasyonları yapmayınca eksi yiyebiliyor muyduk? Şuna karşı savaşa katıl Yugoslavya. Savaş ilan et abi Yugoslavya'ya. Ordu. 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 Çıkartma atacağız Yugoslavya'ya. Birbirinden o kadar bağımsız topraklar var ve sadece Belçika, İrlanda ve Fransa toprakları bereketli olduğu için orduları hep buralardan topluyoruz. Bir savaşa ordu göndermek bizim için ölüm. Direkt şu toprağa çıksın benim ordular. İki tane hemen bunu da şöyle onla. Şuna karşı savaşa katıl Yunanistan. Şu sınırda bir ordu basayım. Katılacağım. Gerçi bu topraklar İtalya'ya iade edilecek o zaman. Dur ya. Sen şuraya git. Sen yukarıya git. Zaten aşağıya iki taraflı ordularım geldiği için. Sen de arkaya destek git. O orduyu ikiye bölemem. Zaten az ordu orası. Evet. Direkt kaldı İtalya yalnız orası. Evet. İtalya şurada kazandı.
Bu ne, dünyayla savaşa giriyoruz biz. Benim ordu nerede kaldı? Gözünü seveyim hadi artık ya. Yunanistan ordusunu da yedik. Hop tamam. Yani tamam. Yugoslavya'ya çıktık. He. Şuraya bir 1000 orduyla geri alalım. Orası zaten İtalya'ya kalacak. Nazi kurtardı zaten İtalya toprağını. Hadi ben de kurtarayım sizi hadi. Hadi acıdım hadi. Yazık lan, Nazi'yi bile güçsüz düşürdüler ya. 11.000 11.000 ve 11.000. Yalnız Nazi Yunanistan'a kaybederse biz zor duruma düşeceğiz. Allah belanı versin Nazi ya. Oğlum Yunanistan'a yenilme lan. Yunanistan'a karşı da kaybetme be. O topraklar çok geçmeden zaten İtalya'ya geri kalacak ama. Ya Allah sizin belanızı versin. Ya ben savaştan çıkıyorum abi. Ya sizin yapacağınız işe tüküreyim ben ya. Vallahi ya. Ben gidiyorum abi. Ne alt yiyorsanız yiyin, umurumda değilsiniz. Gidiyorum ben ya. Zaten ben Yugoslavya savaşına katılan kafama... Ya bir git Yugoslavya, zaten orduyu geri çekeceğim. O kadar saçma iş yapıyorlar ki. Ya Allah belanı versin İtalya senin, tamam mı? Allah senin binbir belanı versin. Senin yüzünden toprağımı kaybettim İtalya. Lan Yunanistan'a karşı koyamıyorsanız barışın oğlum şununla ya. Sovyet kanka o topraklar lan. Ya gitti gene benim güzelim topraklar ya. Sovyet İtalya ile savaşta mı? Evet. Yunanistan yağma mı yapıyor? Sakın şu toprak benim deme. Yunanistan yağma yapıyor olarak gözüküyordu az önce. Yunanistan ilk Oğlum fırsatını bulduğu an bize saldırıyor bu adam. Bak bu toprak benimmiş, Konya toprağı.
Sonunda Yunanistan'ı bitirdiler oğlum ya. Ulan videoda 15 dakika oldu. Allah belanızı versin. Ne boş işlerle uğraştırdınız beni ya. Allah sizi kahretsin. Bomboş işlerle uğraştık. Ulan Nazi... Lan oha! Çin Cumhuriyeti'nin burada ne işi var oğlum? Çin Asya'dan resmen göç etmiş buraya. Ya oğlum ya. Vallahi dünya o kadar karıştı ki. Niye böyle bir şey yaptığımı sormayın. Birdenbire canım istedi. Vasalım yapacağım. Sen 8000 orduyu ne ara topladın? Ordumu ne ara yedin benim? Sen bir İsviçre'sin ya alt tarafı. Ha? Ne? Ne? Bir de kaybettim İsviçre'yi lan. Koskoca Belçika İsviçre'yi kaybediyor. Oğlum duyanlar gülecek lan. Duyanlar gülecek oğlum, gülecek. Age of History'nin mantığını çözemiyorum bazen. Ha? Bir de 11.000 ordu mu bastın? Oğlum bak. O kadar saçma olaylar oluyor ki. Gözünü seveyim, bir İsviçre'ye yenilmeyelim bak. Ulan küçücük bir tane İsviçre'ye yenilirsek. Gözünü seveyim yenilmeyek. Yağma bari yapmıyor adam. Ben ona şükrediyorum. Tamam, seninle barışabiliriz. İt şunu. Tamam, bütün ordusunu kullandırdık herhalde. Oh be. Bak daha hala ordusu var ha. Daha hala güzel ordusu var adamın. Oğlum İsviçre. Ulan bir İsviçre bile bizi bu kadar zorladıysa biz abi güçlü değiliz. Gerçekten güçlü değiliz. Nerede o? Nerede o? İsviçre vasallaştır. Tazminat al. Tamamdır. Benim de vasalım var.
Türkiye? Türkiye geri kurulmuş. Ben buna müsaade etmem ki. Ya hayır. Ya. Abi İspanya bir sonraki bölüme kalsın. Gözünü seveyim ya. Abi İspanya bir sonraki bölüme kalsın. Umarım kabul ederler. Barış teklifimizi kabul etmedi ama yağma yapıyor abi. Abi İspanya bir sonraki bölüme kalsın, İspanya Savaşı. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.